Arkadaşlar merhabalar. Sıfatım görünmüyor kardeş. Böyle olmaz ki. Böyle olmaz, sıfatım görünmüyor. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tüm sürüye, kümes halkına iç parazit uygulayacağız. İç parazit hakkında birkaç da şey söyleyeyim size ki sonradan kızmayın. Yani demeyin ki neden demedin kardeşim. Ambele sizinle bir konuşayım ama arkadaşlar şimdi Harikalar Diyarı olarak üç ayda bir, iki ayda bir hayvanlara bir şeyler uyguluyorum. Ve uzun zamanda çok geciktim. Uygulamalarda çok geciktim. Açıkçası neredeyse altı aydır hayvan sürümüze hiçbir şey uygulamıyorum. Yani tamamen aşısız ve ilaçsız geldiler bu zamana kadar. Şunu söyleyeyim. Şimdiki uygulayacağımız sistemimiz bizim hayvanlar için iç parazit. Tavuklarımızın, bak kanatlı hayvanlar camiasında tavuk ve kanatlılar içerisinde hayvan hastalıklarının yüzde yetmiş ile yüzde sekseninin tamamen iç parazit yüzünden olduğunu biliyor muydunuz? Aslında bilmeniz gerek. Çünkü bir önceki videolarımda sizlere bundan çok kez bahsettim ve bildirdim. Bilmiyorsanız şimdi öğrenmiş olacaksınız. Arkadaşlar hayvanlarımızın kanatlı camiasının sadece tavuklarda değil bütün kanatlar içerisinde en sıkıntılı durum iç parazittir. Hayvanlar iç parazit yakalanıyorlar. Hayvan bağışıklık sistemi çöktüğü için de diğer hastalıklara kapılıyorlar. İşte bunların önüne geçebilmek için çok büyük tanıdığınız süs tavuğu çiftliklerinin de sürekli uyguladığı üç aylık iki aylık böyle cetveller var. Bizim de cetvelimiz var ama altı ay geciktirdim. Gerçekten çok kötü oldu ve başlıyorum tekrardan. Ee, ne yazık ki sırf yaptığım işten ötürü işte vakit bulamadığımız yüzünden oluyor bu, bu tarz şeyler. Ama şimdi onun sonuna geldik. Bugün hayvanlarımızla birlikte, sizlerle birlikte iç parazit uygulayacağız. Allah izin fırsat verirse. Ve böylece hayvanlarımızın tüm sürümüzü kurtarmış olacağız. Bu iç parazit ilacı genellikle iki ayda bir uygulanması gereken bir ilaç. İki ayda bir sürekli bu iç paraziti uygularsanız hayvanlarınızın hepsi emin olun çok sağlıklı olacaktırlar. Şimdiden sizlere göstereyim. İlacımız bu arkadaşlar. Ve şunu söyleyeyim, bu on iki litrelik suya katacağız şimdi. Hep birlikte başlayacağız hazırlamaya ve çok iyi karıştırmamız gerek. Paket toz var ve iç parazit iki ayda bir uygulanması gerek. Arkadaşlar bakın, benim için en önemli şeylerden birisi, bunu uyguluyorum. Bana çok mesaj atıyorsunuz sonrasında. Bulamadım, alamadım, edemedim, bizim burada satılmıyor, nasıl yapacağız, onu yapacağız, bunu yapacağız derken he, hayvanlarınız hasta oluyor. Arkadaşlar sizlere güzel bir şey daha söyleyeyim. Bakın sizler için, sırf sizler için o kadar fazla mesaj geldiği için konuştuğum kişiler oldu. Dedim ki böyle böyle takipçilerimiz alamıyorlar, sizlere yönlendirelim falan gibisinden konu. Ve bundan sonra öyle arkadaşlar. Bakın direkt Facebook sayfamız üzerinden bana mesaj atabilirsiniz. Harikalar Diyarı adresimizden, Facebook adresimizden ekranda görürsünüz. Açıklama kısmına da bırakayım tekrardan. Gidin sayfaya mesaj atın. Sizlere yoğunluğa göre en geç altmış iki saat falan sürüyor işte. Geri dönüş yaparım. Bu ilaçtan isteyen arkadaşlarımıza yardımcı olacağım. Sadece bu ilaçta kümesimde kullandığım diğer ilaçların hepsinde sizlere yardımcı olacağım bundan sonra.
Sırf sizler için arkadaşlar. Gerçekten bakın bundan benim hiçbir şeyim yok. Sadece sizlerin işi görülsün diye. Sizlerin işi görülsün diye yardımcı olacağım. Allah izin fırsat verirse. Hayvanlarınız kurtulsun. Hayvanlar bizlerin her şeyi. Şimdi sizlerle birlikte hazırlamaya geçelim. Hadi bakalım. Bütün sürünün sulu kaplarını topladım arkadaşlar. Şimdi bütün sürüye dağıtacağız. on iki litrelik su hazırladım. Şimdi şurada şurası on litre, bu da iki litre. <laughs> Ayarladım göz kararı. Normalde on iki litre olması lazım. Büyük bir kap seçebilirsiniz bunun için. Ben bunu kullanacağım ve bunu kullanacağım arkadaşlar. Ve tüm kap, kaplara dağıtmaya çalışacağız ilacımızı. İsterseniz şimdi başlayalım. Yapımına, her şeyini sizlerle paylaşacağım. Paketimizi de açalım falan filan, işte bir şeyler yapacağız artık. Arkadaşlar bu kısımda en önemli şeylerden birisi ne biliyor musunuz? En önemli şeylerden birisi suyu çok iyi karıştırmanız. Şimdi veteriner arkadaşımız da öyle dedi bana. Dedi ki bak suyu çok iyi karıştırmalısın. Paketimizi dökeceğim ama suyu da çok iyi karıştıracağım. on iki litreye şöyle göz kararı yapacağız. Çünkü iki litre de öbür tarafta var. Böleceğim ikisine. Bu iki litreli civcivlere vereceğim. O yüzden zaten orayı şey yaptım. İçerideki duran civcivlerimize. Burayı da tüm sürüye karıştıracağım. on iki litre aslında tüm sürü için biraz yetersiz gibi ama sıkıntı yok. Böldüğümüz zaman böyle bir saatte bitirseler suları yeterli arkadaşlar. Kapağımızı açtık. Bismillah dedik. Bismillah. Şöyle döküyorum. Dikkatli bir şekilde karıştırıyorum. Sağlı sollu hareketlerle suyla bu ilacın çok iyi karışması lazım. Yani suyun her zerresine kadar bu ilacın işlemesi lazım arkadaşlar. Ki tüm sürüye faydamız olsun. Yoksa hiçbir şeye yaramaz. Ve tekrar söylüyorum, bu ilacı temin etmek isteyen arkadaşlar olursa, bulamıyorsanız sizin çevrenizde veteriner kliniklerinde falan oluyor bazen. Bana atıyorlar ki bulamıyoruz, bölgemizde yok. Yardımcı olacağım. Bu konuda yardımcı olacağım. Karıştırma işi bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Suyu bütün kaplara güzel bir şekilde bölmeye çalışacağız. Allah izin fırsat verirse. Zaten burada arkadaşlar farklı şekilde şeyler kullanabilirsiniz. Tek önemli olan şey on iki litre olması. Bütün e, suluk, yani suyu karıştıracağınız kap on iki litre olsun. on iki litreye bir paket döküyorsunuz bir ilaçtan ve tüm sürünüze uyguluyorsunuz arkadaşlar. Böylece ne oluyor? Hayvanlarınızın hepsi sağlıklı ve mutlu oluyorlar. Allah'ın izniyle. Bu işler öyle kolay değil kardeş.
Önceliğimiz kafes içerisindeki hayvanların hepsine güzel bir şekilde, eşit bir şekilde dağıtmak. Sürünün dışarıdaki sürüye yine bir şekilde dağıtırız. O kolay iş. Bizim en, en büyük önceliğimiz dediğimiz gibi birazcık, çok birazcık ziyan oluyor. Ama yapacak bir şey yok. E, elimizden geleni yapıyoruz. Yapacak hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, hemen hemen bütün kablarımızı doldurduk. Sulukların hepsi tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Tek yapmamız gereken şey hepsini dağıtmak olacak. Bütün sürümüze bu sulukları dağıtacağız. Allah izin fırsat verirse. İnşallah. Evet. Dizdim hepsini böyle yan yana götürüyor. Birincisi Brakeller. Bizim Keloğlan yine başladı. Hadi bakalım. Brakolar, ne haber oğlum? Bakın size su getirdim. Kana kana için kardeş. Tamam. Kana kana için o suyu. Lazım. Hadi bakalım. Şimdi sıra kimde arkadaşlar? Tabii ki de kime verelim? Bunu da bizim legbarlara vereceğiz. Legolar. Legbarlarım benim, legbarlarım, canlarım benim, ciğerlerim benim. Legolar. Biri de içeride yumurta salıyor. Suya girmiş. Şöyle buraya bırakacağım arkadaşlar. Şuradan içsin. Biri de içeride yumurta salıyor. Sal bakalım. Sal bakalım kızım, sal. <laughs> Tamam, bunların suyu tamam. Şimdi sultanların suyu kaldı. Sultanların suyundan öncesinde onların hepsini en son koyacağım oraya. Bakın bizim Keloğlan yine ötür.
<laughs> Bir arkadaşımız yorum atmış, demiş ki abi demiş tavuğa neden kızıyorsun? Senin suçun, onun yumurta saatinde neden video çekiyorsun ki <laughs> demiş. Haklısınız kardeşim, gerçekten çok haklısınız. Benim suçum. Ne bu saatte video çekirsen ki de ki ama. He mi kardeş? Aa, bu suluk nerenin? Bu suluk şunların. Evet, bizim splash mı? Sifşofici bir şeyler bir şeyler işte. Bunlara vereceğim. Kızlay, kızlay, kızlay siz çok mu acıktınız? Sizlere yem de vereceğim ama önce suyunuzu için. Bakın suyunuzu bırakayım şuraya. Bir suyunuzu için. Yem getireceğim. Heh, suyunuzu için hadi gel. Kızlay. Halen daha arkadaşlar bekliyoruz. Hadi bir yudum al. Gel bir yudum al. Gel, susamadınız mı? Susamamışlar. <laughs> Canlarım benim. Maşallah maşallah. İçin bakın. O sudan içerseniz çok iyi olacak sizin için. Şimdi bunların suyu gelecek. Bunların sularını getirelim. Buraya bölmüştük ya arkadaşlar. Son kova zaten onların suyu. Evet. Bayağı yetti bence. Tüm sürüye aktardık hemen hemen. Hemen hemen aktardık hepsini. Evet. Alın size su. Susadı çeşmeye su veren olmadı demezsiniz ondan sonra. Ha, kana kana için kardeş. İçin kana kana. Oh. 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 Hadi bakalım için. <laughs> Susadık ha. <laughs> Hay maşallah. İçin ama kabı dökmeyin. İçin. İç kızım iç. Oh. Yarasın inşallah. Bu nedir la burada? <laughs> İçeri bir kaçak girmiş. <laughs> Kahverengi tavuklardan birisi girmiş arkadaşlar içeriye. Herhalde gün içerisinde babam yanlışlıkla içeri almış diye düşünüyorum. Çünkü normalde bu tavuğun burada olmaması lazım. <laughs> Ya burada ne işi var bunun? Ah ah. Yayla dayak da yersin. Ya. Koca tavuğu artistlik yaparsınız dayak yersiniz. O tavuğu arkadaşlar çıkartacağız oradan. Birazdan ben çıkartırım. Biz suluklara su dağıtmaya devam edelim. Yoksa sıkıntı yaşayacağız. Bunların da oraya suluk attım. Sultanların suyunu da verdik. Sultanlar da su içiyor şu an. Yarasın çocuklar için. Kafalarındaki bantlar tamamen önlerini görebilsinler diye. Bunlar habeş falan değil. <laughs> Evet. İçin bakalım çocuklar, için maşallah maşallah. Güvercinlerimiz de gayet iyiler arkadaşlar. Tamamen düzeldiler. Sorunu çözmüştüm ben. Bitmiş sorunumuz. Ölen yavruların sorununda hayvanlar aç kalmışlar. Anne beslememiş. Onu da çözdüm. Annenin çünkü hiç umurunda değildi. Sonradan tespitlerimizi yaptık. İlaç videomuzun da neredeyse sonuna geldik. Son bir adımımız kaldı. O da civcivlerimiz. Civcivlerimize de bir su verelim. Onlar da kana kana içsinler. Kana kana için çocuklar. Hayvanlar bayağı bir susanmış diye biliyorum. Bizim pamuk ve yavruları. <laughs> Şöyle bırakayım arkadaşlar. Su çünkü şuraya dökülecek. Şuraya izlersiniz. Şurayı izlersiniz. Şimdi hepsi oraya haldır huldur saldıracaklar. Saldırın bakalım. Haldır huldur, haldır huldur. Suyu doldurayım ben. Siz de oraya saldırıverin. Heh. Evet. Bunlar da şu an iç parazitlerini oldular. Hepsine maşallah diyoruz. <laughs> Hay maşallah. Legbarım, ne yapıyorsun kız? Hadi Legbar, hadi canım. Oh yarasın hepinize, yarasın, yarasın. Arkadaşlar böylece ne oldu? Bütün iç parazitleri de uygulamış olduk hayvanlarımıza. E, tüm sürü artık hastalıklara karşı, iç parazite karşı daha da sağlıklılar. Videonun başında söylediğim gibi hayvanlarımızın hastalıklarının çok büyük büyük bir bölümünü iç parazit yüzünden oluyor. Buna dikkat ederseniz daha sağlıklı bir sürünüz olur. Ben dikkat etmeye çalışıyorum. Biraz geciktirdik falan sıkıntılardan ötürü. Ama bundan sonra güzel bir cetvele uyup bu iç parazit sorununa da çözüm bulacağız inşallah. Hepinize teşekkür ederim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Hayvanlarımız sularını içmeye devam ediyorlar. İnşallah Allah izin fırsat verirse dediğim gibi sizlere yardımcı olacağım. İlaç hakkında isteyen arkadaşlarımız nasıl temin etmeleri gerektiğini nereden bulabilirsiniz? Facebook, Facebook adresimiz üzerinden mesaj atabilirsiniz. Yardımcı olacağız. Hepinize teşekkür ederim. Ekrana çıkan farklı videolara gidebilir. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomuzu da beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.